Tamam mı? Çok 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 büyütme. Çiçek öyle olmaz ki. Yine bozuldu. Bunu arı mı yapsak acaba? Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. <laughs>
Anne kolumdaki kurudu.
Hadi bakalım.
Bak şu halimize bak.
Ya şu halimize bakın arkadaşlar. Ne hallere geldik. Parmak boyanız varsa siz de parmak boyası yapın arkadaşlar. Evet. Ama Karankuş yine izin vermedin. Ben buraya bir çiçek yapmak istiyorum. Oo. Neden böyle yapıyorsun? Tamam hadi sen kendin oyna o zaman.
Anne ama sen kendin oyna.
Yok sen kendin oyna anneciğim. Sen bana izin vermiyorsun çünkü.
Anne veriyorum izin.
Bozuyorsun.
Ama bozmuyorum. Senin için.
Bozdun. Ben oynayayım mı?
Evet.
Ama bozmayacaksın.
Tamam.
Yavaş dökülür. Halıya dökülürse boyası çıkmaz. Bir tane çiçek yapmak istiyorum ben.
Anne tamam.
Tamam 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 Karan ya tamam.
Tamam. Tamam. Bir şey yapmayacağım çiçeğine.
Tamam. Sen yapma. Bir dakika. Ama bozuyorsun işte.
Anne ben boya yapacağım sadece çiçek.
Ne yapacaksın?
Çiçek.
Tamam. Benimkini elleme ama tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Ne çiçeği yapsam acaba? Nasıl bir çiçek yapsam?
Aralı yap çiçek.
Arılı mı?
Evet.
Tamam. Arı yapmamız için ama siyah da açmamız gerekiyor.
Tamam.
Bir tane arı çizeyim mi sana ben?
Onunla da onunla yap.
İyi, kırmızılı bir arı olacak bu sanırım. Hani sarımız nerede? Şurada bir net sarımız var. Tamam bekle sana arı yapacağım ben tamam mı? Ne oldu?
Açılmıyor.
Ne açılmıyor?
Bunu açıyor.
Tamam açacağım. Önce arının böyle arı tombik bir arı olsun bu tamam mı? Böyle katmanlı katmanlı bir arı böyle burada da kuyruğu olsun. Dur. Arı kırmızı olmaz anneciğim. Arıya siyah yapmamız lazım tamam mı? Bu siyahtan ona şöyle ince ince çizgiler çizmemiz lazım.
Anne.
Efendim. Arımıza ince.
Anne ondan yapacağım.
Hadi al sen de al. Yapabilirsin. Siyah çizgileri olsun arımızın böyle. Yavaş. Benim arımı elleme tamam mı? Dur birazcık ileride anneciğim oyna.
Anne.
Arının kanatlarını yapacağım ya daha ben. Yok tamam.
Anne onu istiyorum. Kabağını.
Yok yok içinden değil oradan oyna anneciğim. Tamam mı? Hah.
Oynamayacağım.
Böyle. Ver bana ben kendim yaparım. Hah, tamam. Siyahı da açmayalım anneciğim.
Anne.
Kurursa eğer bozulur. Nasıl oyun hamurun bozuldu hatırlıyor musun?
Evet.
Bozulmasın. Her gün biraz biraz oynayalım. Birazcık şurada da siyah olsun. Biraz da benek yapalım mı?
Yok.
Yok yapmayalım bence de. O zaman antenlerini yapalım biz bu arının.
Arının, ay elim simsiyah oldu.
Anne, aramayı açtım bana televizyondan. Kardeşini açtım bile.
Evet. Bili.
Bile.
Bak bak, arının antenleri hangi renk olur?
Sarı.
Siyah.
Siyah.
Evet. Siyah anten çiziyoruz arkadaşlar. Evet, siz oradan görüyorsunuz bence. Karan benzedi mi arıya? Şuraları biraz şöyle şey oldu parmak boyasından dolayı. Dur anneciğim, yok. Benimkini elleme.
Şey kulakları yapacaktım.
Bu kadar büyük mü yapılır kulağı? Bu kadar büyük kulaklı arı mı olur anneciğim?
Evet. Evet.
Arının kulağı bak böyle minik olacaktı. Bak böyle. Bak anne nasıl yaptı? Arının kulağı mavi olmaz ki.
Anne vermiyoruz.
Hayal gücü. Arı kafasını bozma.
Tamam.
Gözlerini de yapayım ben. Bir arı. Ağzını da yapalım. Kırmızı kaldı mı?
Anne kırmızı kalmadı var içinde.
Dur. Ağzını da kırmızı.
Ağzını yapayım mı?
Yok yok, sen yapma. Aha bak ağzını yaptık. Gülen bir arı. Yok, yüzünü elleme. Karan sen bozuyorsun.
Anne ben yaptım yüzünü.
No no. Sen kendine bir tane arı çiz bence. Benim arım sana olmadı. Sen benim arımı bozuyorsun. Bak bozdun. Bozuldu bu arı.
İşte.
Ağlıyor bu arı. Çok üzülmüş. Çok üzdün arıyı. Bak vız diye ağlıyor.
Ama
Gördün mü?
aramıyor.
Ağlıyor tabii ki de. Gözyaşları.